Arkadaşlar bugün uzun video yapıyoruz. Çok boş yapmayacağım. Siz ne olduğunuzu biliyorsunuz zaten. 79 abone olduk. 50 aboneye de geçtik. Şimdi uzun videolar başlıyor. Görüşürüz. Luk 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 luk. Kapat lan hadi. Annemin gördüğü. Aç oğlum. Ya çok büyük bu ya. Benim gördüğüm. Aç oğlum. Anne ne yapıyorsun amına koy? Annemin gördüğü. Anne bak 2 TL'cik bu alalım mı? Kaç TL oğlum bu? Bu 2 TL. Ya oha ya. Almam ben bunu. Ya ne dedim oğlum koyayım ya 5000 TL mi dedim ya. Al şunu bir yerine koy. Benim ve babamın uyuma. Ve babamın uyuma. Uy. Benim yaptığım şeyler. Yes. Olmadı bu ya. Geçtim. Yaptım. Yapamadım. Görüşürüz. Win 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 win. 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 Vay, kaza yaptı. Win. Win. Pardon. <clears throat> Benim yaptığım şeyler. Yes, annem bana bunu aldı. Yes. Yes. <laughs> 2 gün sonra. Ne saat buraya gitsin ya. Bana ne bundan ya? Bana ne, kır bunu. İstemiyorum ben böyle şeyler.
Uğursuzlaştım ya. Ya. Bıktım ben böyle şeylerden ya. Annem bana bunu almıştır ve ben. Yes. Artık bu benim arkadaşım. Sen de gel. Yes. İkisini de almış annem. Senin ismi Pindap. Senin ismi Muhittin. <laughs> Ben seni çok seviyorum. Hadi uyuma vakti. 20 yıl sonra. Anne! Anne, benim oyuncaklarım nerede? Ya anne, dur dakika. Anne, efendim bu kuzum. Benim oyuncaklarım nerede? Küçüklük oyuncağım. Hey, ben onu kuzenime vermiştim. Neden ya? Kızlar ve erkekler. Yaş kolay. Giriş annem çok güzel değil mi? Bakın. Aa, çok güzeller. Çok güzeller ya. Çok güzeller. Çok güzel. Yes, yes. Yes, çok mutluyum. Yes. Yes, yes, yes. Ben uyumaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Sıra erkekleri gelirse. Anne bu ne? Bu ne anne? Çok kötü bu ya. Ben bunu istemiyorum ya. Bizim nesilimiz niye böyle arkadaş? Ben bunu istemiyorum ya. Bana telefon alacaktınız hani siz. Neyse ben uyumaya gidiyorum. Oh. Benim topladığım havalar. İvaralara buldu hep bu yaralar. Ama kamlanmasık boru baralar. Seni unuttum mazik boru baralar. Seni unuttum kapalı kapılar. Yarara buldum hep yaralar. Ama kamlanmasık boru baralar. Seni unuttum mazik. İşte öyle arkadaşlar işte. Oğlum. Efendim anne. Efendim anne. Ya ben böyle işin annesini, ben seni. Gel lan buraya, seni öldürmeye geleceğim. Gel lan. Dur bir dakika. Senin ananı bacını. Yağmur yağınca ben. Yes, le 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 le. Le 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 Benim kalbim başkasında, gelemezsin artık başımda. Gelmesen de çok iyi olur. Gelsen çok iyi olur. Benim dünyam seni kaldırmaz yor. Hava güneşli olursa. Ya Allah belasını versin. Yine mi ya? Yine mi? Allah'ım ya, ben ne güzel yağmur özlemiştim ya. Bıktım ya. Akşam. O o o dinler valyasın dinler vallasın dinler. Bize dinler artık dinlesin. Uyurken. Ya bıktım, sabahtan beri depresyondayım orus. Benim 100 yılda topladığım para. Kuzen sen kaç para topladın lan? Bak bak. Bu 5 kuruş. Bu da 5 kuruş. 10. Oha, 10 kuruş geldi. 20, aman 25. Bu 10. 35. Hadi gel dondurma almaya gidelim. Yes. Güzel. Sen de paranı getir lan. Seninle de pizza alacağız. Yes. Yes. Şimdiki. Ya ben niye zengin oldum ya? Bu eski paralarım gitsin artık. Bıktım arkadaş, bu nedir ya? Eski fakirliğim işte. Ne yapalım? Ne? Annemin yaptığı şeyler. Yes. Yes. Ha. Merhaba kocacığım. Annemin kızdığı şeyler. Sürekli uyumam. Sürekli uyumamam. Arkadaşlarımla gezmem. Hiç arkadaşlarımla gezmemem. Eve gelmem. Eve gitmem. Sürekli konuşmam. Anne yeter ya. Yeter. Hiç konuşmamam.
Yes be, Brawl Stars'ı kazandım. Yes. Zaman geçsin diye yaptığım şeyler. Yes. Hmm. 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 Yes. Boom. Boom. Du, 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 du. Yavaş kilo palaji gola bala kovatiş la bogo gola gobo. Sizce nasıldı? Yorumlara yazın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bazı YouTuber'lara döndüm amına, kapat lan. Şimdiki hedefimiz 100. Eğer 100 abone ulaşabilirsek gerçekten size bir sürprizim var. Okey? Kavi Disco. Let's go! Kapat hadi lan.